Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Yakışıklı oyuncumuz Kadir Doğulu'nun hayranıyla yepyeni görüntüsü geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.